Bey, siz de.
Şimdi tamam. Şimdi sunum paylaşımı yapacağım. Herkese merhaba. Ekranımı görebiliyorsunuz umarım. Herkese katıldığı için öncelikle teşekkür ediyorum. Aslında sunumun, yani oturumun en başından sonuna kadar arkadaşlarım oldukça güzel bir şekilde pandemi döneminde evden çalışma durumuna geçişle ilgili çok güzel bilgilendirmeler yaptılar. Eski dönemdeki çağrı merkezleriyle birlikte bu dönemdeki çağrı merkezleri arasındaki farklardan çok güzel ayrıntılarla bahsettiler. Ben çok fazla detaya boğup yani bu şeylerin üzerinden, yani bunları biraz anlatmak istemiyorum açıkçası. Şöyle, ben biraz da endüstriyel etkilerden bahsetmek istiyorum. Endüstriyel etkileri biz hepimizin bildiği gibi pandemi sürecinde endüstri içerisindeki farklı görevler gören farklı işletmeler, farklı kurumsal firmalar farklı etkiler gördüler. Kimileri pozitif yönde gelişme gösterdi, kimileri negatif yönde gelişme gösterdi. Ama hepimizin bildiği ve kabul ettiği gibi özellikle pozitif yönde gelişme gösteren firmalar arasında ya da işletmeler arasında ya da teknolojiler arasında özellikle bulut teknolojileri göze çarptı. Burada üç önemli şey var aslında. Bunlardan bir tanesi bulut yapısına uyumlu olabilecek altyapıya sahip firmaların bu süreçte gösterdiği tepkiler. Bir diğeri aslında tam bulut yapısına uyumlu değil ama bir nebze hibrit yapıda çalışmakta olan ve bu noktada gösterdiği etkiler. Ve bir de aslında bulut teknolojileriyle ya da uzaktan çalışma teknolojileriyle hiçbir şekilde ilgi duymamış ya da daha önceden ilgilenmemiş firmaların tepkileriydi. Bulut teknolojilerine daha önceden hiç ilgi duymamış ya da bu teknolojilere hiç sıcak bakmamış firmaların bu süreçte oldukça zorlandığını gördük. Bunların arasında ki bazıları aslında istese de bulut teknolojilerini kullanma noktasında ne kadar istese de bunu yapamayabiliyor. Çünkü özellikle turizm sektörü, kültür sinema sektörü gibi alanlara baktığınızda ya da ulaşım sektörüne baktığınızda bulut teknolojilerini kullanabiliyor olmaları oldukça zor. Bunun için belki ilerleyen dönemlerde farklı teknolojiler geliştirilebilir. Ama bulut teknolojilerini kullanabilen ya da hibrit yapıda kullanabilen firmalar, özellikle e-ticaret sektöründe çalışan firmalar ya da çağrı merkezi sektöründe hizmet veren firmalar ya da belli teknolojileri üreten ve teknolojileri pazarlayan firmalar, yani teknolojiyle paralel çizgide hareket eden firmaların çok daha hızlı adapte olabildiğini gördük. Özellikle çağrı merkezi firmalarında çok ciddi, özellikle çağrı merkezlerinde çok ciddi ihtiyaç oldu. Neden? Çünkü hepimiz biliyoruz ki çağrı merkezi mantığında müşteri temsilcilerinin birlikte ve yan yana çalışabiliyor olmaları gibi bir zorunluluk ortada. Dolayısıyla Müşteri temsilcilerini bu süreçte evlerine göndermek gerekiyor. Evlerine gönderdiğinizde ne olacak? Sizin onlara bu teknolojiyi, bu altyapıyı bir şekilde sunuyor ve müşteri temsilcilerine çağrı merkezi ortamında çalışabiliyorlarmış gibi çalıştırabilmeniz gerekiyor. Burada iki farklı teknolojiden faydalanıldı diyebilirim. Aslında yani birçok çeşidi var ama en önemli olanlardan bir tanesi müşteri temsilcilerine VPN altyapısıyla sanki çağrı merkezinde, yani kendi iş ortamında çalışabiliyormuş gibi olanaklar tanıyor olmak. Bunun için kullanılan bazı teknolojiler, yani uygulamalar Citrix XenApp ya da Checkpoint gibi farklı uygulamalardan faydalandı büyük çağrı merkezleri. Tabii bu uygulamalardan faydalanmasıyla birlikte bu uygulamaları sağlayan altyapılara da ihtiyaçlar artmaya başladı ve bununla birlikte maliyetler de yükseldi. Bulut teknolojilerini kullanan, aslında bu ürünlerin hepsi bulut tabanlı çalışan teknolojiler olmakla birlikte yalın halde bulut teknolojilerini kullanan çağrı merkezleri ya da çok fazla sıklıkla kullandığımız bulut santral çözümlerini kullanan firmalar için aslında bu çok daha az maliyetli oldu. Neden derseniz, çünkü ihtiyacı olan şey bu tarz firmalarda sadece bir laptop ya da PC, laptop ve PC üzerinden çağrı alabileceği USB bir kulaklık ve belki internet bağlantısıyla birlikte de belki bir statik IP ihtiyacı. Statik IP olmadan da Türkiye sınırları içerisinde çalışmakta olan firmaların bulut üzerinden, bulut teknolojilerini kullanarak çalışabilmelerine olanak tanınabiliyor. Bu tarz altyapılar mevcut. Dikkat ettiğimizde özellikle bu tarz altyapıları kullanan ürünlerin çok fazla rağbet gördüğünü hepimiz tecrübe ettik. Bunların başında Teams ve Zoom geldi. Google Meet kullanan, Webex kullanan yine aynı şekilde kullanıcılarımız ve dinleyicilerimiz vardır eminim. Uzaktan eğitim uygulamalarının çok ciddi anlamda rağbet gördüğünü hepimiz gözlemledik aynı şekilde. Ortalama 15 katlık bir büyümeye tekabül ediyor. İnternet TV, Netflix ve Bluetooth TV gibi ortamlardaki kullanımların %50 oranında arttığını, e-ticaret platformlarının kullanımlarının çok ciddi oranda arttığını gözlemledik. Aynı şekilde Güven Bey'in de bahsettiği gibi çalışan performansını takip etmek ya da onları gözlemleyebilme amacıyla kullanılan uzaktan performans takibi ve çalışan izleme uygulamalarında çok ciddi anlamda kullanılmaya başlandığını gözlemledik. İstatistiklere bakarsak bulut tabanlı sistemlerde son 2 ayda, özellikle Mart-Mayıs döneminde, hepiniz biliyorsunuz Türkiye'de pandeminin ciddi anlamda anons edildiği ve başladığı tarih Mart ayının ortasına tekabül ediyor. Bulut tabanlı sistemlerde son 2 ayda Mart ve Mayıs döneminden bahsedersek neredeyse 2 yıllık dijital dönüşümün sağlandığını görüyoruz.
Yerli bulut müşteri sayısında yaklaşık 5 katlık bir artış olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde chatbot kullanımı bankacılıkta 5 kat, e-ticarette ise 2 kat arttığına dair istatistikler mevcut. Microsoft Teams günlük aktif kullanıcı sayısının ise 75 milyonlara kadar ulaştığını görüyoruz. Bu şunu gösteriyor aslında. Bu dönemde evet, pandemi döneminde gerçekten bu ürünlere ihtiyaç var ama pandeminin devam ettiği ya da normalleşme dönemine geçildiği post pandemi döneminde ise yine bu tarz teknolojiler kullanılmaya devam edecek. Bazı firmalar hibrit yapılara geçecek. Hem evden hem de kendi iş lokasyonlarından çalışmaya devam edecekler ve bu şekilde bir çalışma modeli bütün firmalar tarafından tecrübe edilecek, bütün kurumlar tarafından tecrübe edilecek ve bunun getirdiği avantajlardan da bütün firmalar faydalanmaya çalışacak tabii ki. Bununla birlikte tabii ki bu teknolojileri kullanırken en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi de güvenlik. Yani siz bulut teknolojilerini kullandığınızda da internet üzerinden müşteri temsilcilerini ya da çalışanlarınızı şirketinize bağlamak istediğinizde doğal olarak bununla birlikte bir güvenlik riski de ortaya çıkıyor. Yine yapılan istatistiklerde marketsandmarkets.com'dan aldığım bir bilgi bu. 2019 yılında 183,2 milyar dolarlık olan altyapı ve güvenlik yatırımının 2021 yılında 230 milyar dolar civarına çıkacağı öngörülmüş. Globalde yıllık ortalama artışı %12. Bu da COVID-19 Impact on Cyber Security olarak geçiyor. Yani COVID-19'un Cyber Security üzerindeki etkisinden bahsedilmiş. Dolayısıyla bu tamamıyla global bir bilgi ve bundan Türkiye olarak bizim de etkileneceğimiz çok açık ve net. Çünkü bütün firmaların yavaş yavaş da olsa bulut sistemlerine ilgi duymaya başladığını, altyapılarını bu noktada güncellediğini ve geçişi, dijitalleşmeyi yavaş yavaş sindirmeye başladığını görüyoruz. Bu sebeple güvenlik anlamındaki ihtiyaçlarını da karşılamak durumunda kalacaklar. Genel olarak bulut teknolojileriyle ilgili zaten dediğim gibi yani tüm oturum boyunca bahsedildi. Ben burada bir şeye vurgu yapmak istiyorum özellikle. Güvenlik konusu evet sizin çalıştığınız altyapı ve altyapıyı ilgilendiren bağlantı güvenliği olabilmekle birlikte evlerde çalıştırdığınız çalışanların da gerçekten çalışıp çalışamadığını ya da onları da bir şekilde kontrol etme isteğinin ortaya çıktığını gözlemliyoruz. Özellikle bankacılık operasyonlarında önemli bir ihtiyaç haline dönüştüğünü ve bununla ilgili BDDK'nın belli gereksinimleri ortaya çıkardığını ve çağrı merkezi firmalarının özellikle bununla ilgili bildirimlerde bulunduğunu görüyoruz. Buna istinaden tabii ki belli çözümler, belli uygulamaların ihtiyaçları da ortaya çıkıyor. Burada ben size kendi firmamız tarafından gerçekleştirilmiş olan bir uygulamadan bahsedeceğim ve bu uygulamayı tanıtmaya çalışacağım. Uygulamanın adı SimpleTouch Snapshot. Bu tamamıyla bir evden çalışma çözümü. Şöyle düşünebilirsiniz. Sadece bir çağrı merkezi çözümü mü? Hayır, değil. Tüm kurumsal firmalar için geçerli olan bir çözüm.
Çalışanlarını evden çalıştırma zorunluluğu hisseden, çalışanlarını evden çalıştırma ihtiyacı duyan bütün firmalar için, tabii ki en büyük payı burada çağrı merkezleri aldığı için özellikle çağrı merkezi vurgusu yapıyoruz. Kullanılabilecek bir çözüm. Video kayıt ve fotoğraf çekme özelliğine sahip. Platform bağımsız çalışabilme, ekran kayıt özelliği, yüz tanıma, admin ve supervisor ekranlarıyla aktif bir şekilde uygulamayı yönetebilme ve takip edebilme, yani gerçek zamanlı kontrol edebilme özelliği. Kayıtların güvenli bir şekilde transferinin gerçekleştiriyor olması ve oldukça kolay bir kurulum olanağı tanımasıyla birlikte çok cazip bir ürün olarak karşımızda. Halihazırda test edilmiş ve kullanılmakta olan bir ürün. Platform bağımsız çalışabilme özelliği özellikle bu ürünün güçlü taraflarından bir tanesi. Ve çağrı geldiği zaman özellikle çağrının gelmesiyle birlikte otomatik olarak tetiklenen bir uygulama olduğu için aslında sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan çağrının gelmesiyle birlikte otomatik olarak tetiklenip kayda başlayan, bu kaydı alan ve çağrının bitimiyle birlikte yine otomatik olarak çağrı kaydını merkezdeki bir sunucuya transfer eden ve burada kayıt altına alan bir çözüm. Ve bununla birlikte özellikle ihtiyaç olabileceğini düşündüğümüz diğer SimpleTouch Softphone'un SimpleTouch e-Dialer çözümlerinde üzerinde çalışmaktayız. E-Dialer özellikle e-ticaret tarafında çok önemli bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü hepinizin bildiği gibi son zamanlarda e-ticaret tarafında çok fazla yoğunluğun yaşanıyor olması, siparişlerin artık online sipariş haline dönüşüyor olması ve bu sebeple bu noktada müşterilerinize çağrı merkezini aramadan geri bilgilendirme yapabilme ihtiyacı, çağrı merkezlerindeki yoğunluğu hafifletebilmenin çözümlerinin aranıyor olması gibi değişik alternatifler üretmek gerekiyor. Dolayısıyla e-Dialer da burada aslında size bu noktada yardım ediyor. Müşterilerinize, sipariş veren müşterilerinize çağrı merkezine ürünüm ne oldu, şu anda nerede acaba diye aramasını yapmadan önce siz bu müşterileri belirleyerek otomatik olarak arama yapıp müşterilerinizin çağrı merkezine aramasını önüne geçerek hem çağrı merkezinizdeki yoğunluğu azaltıp hem de onları bilgilendirerek müşteri memnuniyetini de arttırmış oluyorsunuz ki biliyorsunuz artık Customer Experience dediğimiz CX çağındayız. En önemli olan şeylerden bir tanesi müşterileri memnun etmek ve müşteri memnuniyet odaklı çalışabilmek. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum ve değerli zamanınızı ayırdığınız için. Benim de bir sorum olacak. Sorum oldukça basit. Sunumda biraz önce bahsettiğim video kayıt ve fotoğraf çekme özelliklerinden bahsettiğimiz ürünün adını soruyorum size. WhatsApp numarası 0554 709 14 63. Buraya bu sorunun cevabını ilk gönderen kişiye Akiton TM1010 Premium USB kulaklık hediye edeceğiz. Bu arada ben de cevaplarınızı kontrol ediyor olacağım. Bu arada kazananlar belli olmuş. Hemen size duyurusunu yapmış olayım. Daha fazla vaktinizi almamış olayım.
Bilkom ödülünü kazanan Asis Otomasyon'dan Canan Mutlu ve Ceyber Çağrı Merkezi'nden Yasemin Altun, kendilerini tebrik ediyorum. Ve tekrar teşekkür ediyorum bu sunuma katıldıkları ve bizi dinledikleri, değerli vakitlerini ayırdıkları için. Kazandıkları ürün Bilkom'dan SC130 USB-C kulaklık. Yine aynı şekilde Güven Bey'in sorusuna doğru cevap veren kişi Assekko'dan Burak İstanbullu. Kendisini tebrik ediyorum. Accuton Series 610 QD Duo USB kulaklık hediye ettik kendisine. Yine değerli vakti için çok teşekkürler. Benim soruma henüz bir cevap gelmedi. Onu bekliyorum. Accuton TM1010 Premium USB kulaklığı kazanan ismi alabilir miyim sizden? Eurocross'tan Aslı Kapanoğlu. Kendisine çok teşekkürler. Değerli vaktini ayırdığı için. Kendisini tebrik ediyorum. Tekrar bizi dinlediğiniz için çok sağ olun. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler. Bir dahaki sunumda inşallah Meltem Hanım'ın desteğiyle farklı katılımcılarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.